Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, herkese uzun bir aradan sonra Call of Duty Modern Warfare Remastered'dan merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden Call of Duty Modern Warfare Remastered'a devam edeceğiz efendim. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son, yani üç dört ay önce falan sizlerle en son yukarıdan gelen ölüm isimli görevi yapmıştık. Bugün sizlerle beraber Warpig isimli görevden kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz. Zorlayıcı normal olsun. Çok da şey yapmayak.
We're not missing this party.
Şimdi oyunda şöyle bir sorun var. Bu sadece oyunun orijinalinde var bu arada. Bu oyunun orijinalinde ara sahnelerdeki bazı videolar gözükmüyor. Oyunu crack indirdiğimizde gözüküyormuş. E, Technopat'ta falan araştırdım. Oyunu crack indirseydik ara sahneler gözükecekti. Ama orijinalini oynuyoruz ya, ara sahneleri göremiyoruz. Para veriyoruz, rezil oluyoruz. Ben de anlamadım bu işi. Haydi bakalım. Warpig üçüncü gün dört buçuk. Oğlum çok yakından düşmanlar. Amacımız buradaki tankı korum. Nerede lan tank? Yok, bu o görev değil. Bu tanka yolu açmak. Biz zaten tankı korumuştuk herhalde geçen bölümlerde ya. Artık bu bölümde tankın yolunu açacağız. Anladığım kadarıyla, bilmiyorum. Aynen öyle. Hadi bakalım gidelim. Tankı koruma görevi benim Call of Duty Modern Warfare Remastered'da en sıkıldığım görevdi arkadaşlar. Böyle sıkıcı bir görev görmedim yani hayatımda. Sniper mı? Nerede? Dur oğlum, tank şimdi beni ezecek. Dur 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 dur. Bir tane daha indi. Bunlar bizimkiler. Oo, helikopter var lan. Dur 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 dur. Otobüsün içinde, otobüsün içinde. Öldü. Helikopterden inenler hep bunlar. Vurun vurun. Bekle, benim neyim var? Gel lan. A K yok mu? A K gördüm şurada. Onu alayım ben. Ben A K'yi seviyorum baba. Her oyunda seviyorum. Dur sıkma. Az önce bir teröriste dur sıkma dedim. Neyse. Şunları vuralım. Uzun ara oldu. Sen ne yapıyorsun burada gerizekalı? Uzun ara oldu. Aha. Gir içeri gir. O araba patlayacak. Oradakiler de ölür zaten. Ah! Ağzına tükürdüm. Yat aşağı. Eğil lan şurada. Kafama vurdu. Çatıda düşmanlar varmış. R P G. Mal aşağı düştü. He. Arkada düşman vardı bu arada. Öldü mü o? Beyler arkada bak. Arkada düşman bırakmayın. Hep bundan bahsediyorum size. Sonra geliyor beni buluyor ya. Hop karpuz geçelim. Keçelim ne lan, keselim. Konuşamadım. Bu Gez'in bir e, oyunun başındaki sözü vardı. Karpuz kesme yetenekleri fevkalade diyordu.
Oh shit. Yukarı. Nerede lan? Ha şurada. Yattı aşağıya. Bu arada efendim videoları daha sık çekmeye çalışacağım. Uzun bir aradır video çekmiyordum. Bu videoyu yüksek ihtimal Call of Duty videosundan sonra göreceksiniz. Call of Duty bir e, full oynanış videosundan sonra göreceksiniz yüksek ihtimal. Aa dur lan. Aa bak bu silah şeyde yoktu. No, orijinal oyunda yoktu. Dilim damağım kurudu bu arada. Hava çok sıcak. Şunları vurun artık. Daha kaç tane düşman çıkacak ya? F P S'ime baktım. F P S'im normal. iki K bir oyuna göre altmış F P S gayet iyi ya böyle bir oyunu. Ağzına tükürdüm, yat aşağıya. Ağzıma tükürdüler. Güzel. Abo el bombası. Abo dedim lan yanlışlıkla. İçeri giriyorum. Şurası bile biraz sesi açayım ben. Sizde ses değişmiyor da bende değişiyor. Burası temiz. Yukarıya bakıyorum. He oğlum yemezler onu öyle. Aslan parçası. Kapının arkasına geçmeler filan. Biz de biliyoruz oğlum. Biz de salak değiliz yani. Burada bilgisayar vardı ya. Eminim çok iyi hatırlıyorum. Ah! Sen ne yapıyorsun burada gerizekalı? Hepsini öldürdüm sanıyordum. Eve el bombası atıyorum. Nereye gitti o? Öldü galiba. Bir indi. İki indi. Üç indi. Bak nereden sıkıyor? Ayıp ayıp. Utan kendinden. Burada sniper vardı da boş ver, sniper almayayım ya. Şuradan atlasam ölmem herhalde. Selamünaleyküm reis. Oğlum teğmenimizin üstüne atladık lan. Bu silah çok sekiyor. Ah! Şerefsiz ya. Başka işi gücü yok, geldi beni vurdu orada. Öyle durmuş pusmuş orada, gelecek beni vuracak illa. Bizim adamlara gelince önündekini vurmazlar. Bana gelince yirmi metre öteden vururlar ya. Böyle de bir köpekler işte. Ben şu sniper'ı alayım en iyisi ya. Neredeydi o? Burada mıydı? Oğlum bir kafa gösterin bana. Eyvallah adamsın. Bizim tank çok sallıyor ya. Bir sabit tut da vuralım reis. Oy. Nereden geldi lan o mermi? Aa gördüm. Oha. Bizim tank burada ha. Güzel, devam edelim. Neredeler ya? Yat aşağıya. Aşağı atlıyorum artık, yeter. Burada çok durduk. Beyler arkada düşman bırakmışsınız. Bak yapmayın böyle şeyler. Nereden sıktı o? Hop şöyle. Yat aşağıya bir. Yat aşağıya iki, öl artık. Konuş artık.
İyi lan, bana sıkmıyorlar bazıları. Bazıları insafa gelmiş. Yat aşağıya. Şu bomba atarlıyı alabilir miyim? Oğlum oyun çok çok gerçekçi yapmışlar lan kanı. Burası nereye gidiyor? Ha, burası arka tarafı, tamam. Mal. Oh shit, dur. Nereden sıktı lan o? Yat aşağıya. Sen de yat. Otobüste bir ton eleman var. Onlar da indi. Yatın lan aşağıya. Ben acaba çok mu kendimi kasıyorum ya? Direkt rushlasam bir şey olmaz herhalde. Alırsın. Tamam, burası tabii şu G üçü alalım biraz da biraz. Her silahı kullanacağım o bölüm. Her silahı göstereceğim. Şu yukarıyı kontrol edeyim ben beyler. Yat aşağıya bir. Burası temiz. Kaç kişisiniz lan? yirmi tane herif geldi. Dur dur dur. Güzel, bunlar da indi. Burası boş galiba. Aynen öyle, tamam. Bu evi de temizledik. Hadi ilerleyelim. Güzel, birkaç tane aldım. Hadi beyler, hadi beyler. Siz de sıkın biraz. Hep ben mi sıkacağım ya? Oo, orada bayağı adam var. Hepsini indirdim lan. Neyim ya ben? Oo, dur, önümde düşman var. Çıkar lan. El bombası geldi. Atamıyorum. Niye atamıyorum? El bombasını atamadım. Ay tüküreyim. El bombasını alıp onlara fırlatacaktım. Yapamadım. Tamam, üç indi beyler. Yat lan aşağı sen de. Tamam, ben içerideyim. İçeride mi? Tı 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 tı. Yukarı çıkıyorum. Gene burada bir kapı vardır yüzde yüz. Aynen öyle. Tamam, burası temiz. Gel lan buraya. Ağzına tükürdüğüm, yat aşağıya. Bizi öldüreceksin ha? Yemezler. Çok sinirlendim ya, niye bilmiyorum. Vuramıyorum onu beyler. Ne yapacağız? Lan dur, beni niye itiyorsun? Beni itme. Öldürecek beni. Cikli yok diye ismine tüküreyim senin. Dur ben de geleyim yardıma. Oğlum ben itemiyorum mu? Heh, itin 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 itin. Bekleyin, vuracağım. La bir önüme geçmeyin artık, yeter ya. Oy. One shot one kill bitches. Mikrofon kapandı, bir dakika. Nerede? Nerede lan? Yat aşağıya. Boğazından bir kırt alırım senin de. Araba patlayacak. Araba patlayacak beyler, çabuk olun. Oh yeah. Hadi bakalım girelim içeriye.
Gir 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 gir. Burası temiz. İlerliyorum. Bir anda yürüme animasyonumuz yavaşladı lan. Niye öyle oldu?
Hold right here. Enemy tank coming up the road.
Tamam gelsin. Aa, bilgi var burada. Saat on yönünde binanın arkasında bir T... Düşman tankı. Boku yedik. Neyse arkadaşlar, madem öleceğiz. Aa, duvardan sıkıyor lan. Oha. Uy. Bizimkiler duvardan sıktı. Gördünüz mü? Duvarın içinden mermi geçirdi. Güzel la. Beyler bomba düştü bir yere. Nereden düştü lan o bomba? Bir yerde düşman halen daha var. Ha şurada. Bir tane daha var. Bir tane daha lavuk var şurada. Bekle, ben onu da alacağım. Nerede o? Şurada bak. Tam el bombası attığım yerde. Aa öldüm al. Sesi duydunuz mu? Pıtık diye bir ses geldi. O düşmanın öldüğünü belirtiyor. Salak ya. Aa, o silah ne? A K yetmiş dört. Ver bakayım. Birazcık da onu kullanak ya. A K'nin ne bu? Oğlu mu? Küçük bir şey. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Helikopter geliyor hadi. Oğlum adamı görmedim lan bizimki de. Kusura bakma reis Peterson. Hadi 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 gidiyoruz. Let's go. Let's fucking get it.
Al-Assad, we end this war right here, right now. Lock and load, Marines.
Haydi bakalım. Baby don't hurt me. Hadi bakalım. Şok ve dehşet. Üçüncü gün saat altı. Çavuş yine Pale Jackson olarak oynuyoruz. Oğlum şurada bir ben S S alırım usta.
Outlaw, this is Deadly. We'll take out the big targets. Mop up any troublemakers with the Mark nineteen.
Oy. Hadi bakalım. Bunlar bizim tanklar. Ben ilk oyunu oynadığımda bunları düşman tankı sanıp hepsini öldürmüştüm. Bunu da böyle bir bilgi verim. beş tanesini de vurmuştum. Aa, düşman tankları bunlar. O biz bomba atıyoruz. Bunlar düşmanlar mı lan? Ha, bunlar düşman tamam. O bomba attığımız yere gitmiyor. Değiştirmişler kontrollerini. İyi. Nereden sıkıyorlar lan? Ha gördüm. Vuruyorum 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 hadi. Oğlum fizik falan eklemişler ha. Ben oyunu ilk oynadığımda böyle vuruyordum. Uy, heykelini düşürdük Alasad'ın.
Güzel, tamam, burası temiz, burası temiz. Onu da vurduk, tamam.
Anti-air battery, rooftop.
O tank var. Bekle, hemen benzin şeyini vuracağım. Boom bebeğim, hadi bakalım. Sen de yat lan aşağı, sen nereye gidiyorsun? Çakal. Tamam, ikisini de aldım. Oğlum bu görev çok iyi görev ya. Bak bu görevi ilk beşe koyarım neredeyse. Hatta ilk beşe koyar mıyım bilmiyorum. Çünkü sniper görevleri falan da var. Şu Price'in geçtiği falan. Onların yanında bunlar daha tırt kalır. Oy, bizim yapmamıza gerek yok.
Making a run for it. We are clear to land, over. Uh, roger that.
O tank gelmiş.
Okay.
Vurdum, tamam.
Seven, let's get those Abrams to the front.
Oğlum ya Türk bayrağı sandım. Hayırdır lan dedim.
Command, unload half your chalk here and take the rest two clicks west.
Hayırdır oğlum dedim ya. Türk bayrağı sandım.
We need you to evac an advance team pinned down at the scene.
Bak burada arabayı şimdi ne yapacak? İyi izleyin arabayı ne yapacak. Ben bu oyunu ezbere biliyorum yani. beş kere oynadım artık.
Roger that, Command. Outlaw two five is en route.
Hadi bakalım. Biz burada inmiyorduk doğru. Geri yola çıkıyorduk. O karşı binadalar.
Listen up. One of our forward recon teams has gotten pinned down and needs our help.
Tamamdır beyler. Temizledim sizin için. Ben gidiyorum. Hoşçakalın, ben gidiyorum.
Outlaw, this is Deadly. Returning to base to refit and refuel. You're on your own for now, two five.
Tamamdır. Kobra pilotumuz üste dönüyormuş. Biz yolumuza devam edeceğiz.
Advance team is pinned down in a hot area. They're popping green smoke to indicate their position.
Oy. Oo, çok kötü vurulduk. Çok kötü vurulduk hem de. Tamamdır, iyiyiz. Burada artık iniş yapacağız. Az da tükür, birkaç tane de şuraya sıkayım da belki bir yerine gider. Hadi inin inin inin.
Watch for friendlies near the colored smoke. Let's get our boys evac and get the hell out of here.
Ben temizleyeceğim beyler, siz arkamdan gelin yeter.
This L Z is too hot. We'll circle back.
Aa bak attığım bombalar buraya gelmiş. Kaçarsınız oğlum böyle. Bekleyin siz daha.
Watch for friendlies near the green smoke on the second floor. Let's get our boys out of there.
Mal.
Move!
Aa bizim dostlar ikinci kattaymış. Birinci katta bizimkilere basmaya gidiyor bunlar. Allah'ın siz bomba atıyorsunuz da biz atamıyoruz mu oğlum? Giriyorum içeriye. Bir pompalı olsa ne gilerdim lan. Orada düşman kolu oğlum o. Ha düşman kolu işte. Allah Allah. Gir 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 gir.
Hold your fire.
Yat aşağı yat.
Friendlies up on the second floor. I repeat, we're up on the second floor.
Tamamdır tamamdır. Dur lan benim. O pompalı varmış burada, eyvallah.
So you're all right out of here?
Outlaw, this is Deadly. Refueled and fully loaded.
Oo, geliyorlar.
You guys miss me?
Oy. Vov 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 vov. Sakin olun he. Neredeler lan? Tamam, ben aşağı iniyorum. İki indi. Dur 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 dur. O vuruldum. Üst çatı katında, çatı katında. Niye söylemiyorsunuz oğlum? Tamam indi. Abi tüküreceğim. Al lan. Nasıl ölmedin oğlum? Önünde bomba patladı. Oha. Yok artık. Loot atmam lazım. Hadi. Üst kata çıkıyorum. Yat aşağı yat. L S P D motherfucker. Dur G üç alalım. G üç güzel silah. Burası temize benziyor. Ağzına tükürdüm. Ne yapıyorsun? Lan bıçak attım. Oha yok artık ya. Böyle bir bak yok. Ölüyordum az kalsın. İlerleyin ilerleyin hadi. Lan sağda düşman var. Gerizekalı sıksanıza. Ha, tamamdır hadi. Binin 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 hadi kaçıyoruz buradan. Geldim. Ha tamam, geri silahımızın başındayız.
Outlaw, be advised. We have a situation here. Over.
İşimizin başında olduğumuz doğrudur.
Go ahead, Command. Over. SEAL Team six has located a possible nuclear device at Al-Assad's palace to the west. Nest teams are on the way. Until the device is verified safe, all forces are to fall back to the east. Over.
We're hit, we're hit.
Aha.
I've lost the tail rotor.
Kobra vuruldu lan. Mayday mayday.
Mayday, mayday, this is Deadly going in hard. We're going down.
We have a Cobra down.
Burada yüz yani iki yüz tane asker var. Yani illa biz kurtaracağız bu kobrayı.
Cobra down. Deadly, this is Outlaw two five.
Zorunda mıyım kardeşim?
Come in, over. Command, I have a visual on the crash site. I see small arms fire coming from the cockpit. Request permission to initiate search and rescue, over.
Copy two five, be advised, you will not be in a safe distance in the event that nuke goes off.
O geliyorlar. Ağzınıza tükürürüm, dağılın lan. Öyle kolay mı oğlum?
Understand?
Roger that. We know what we're gonna do.
<laughs> Oo nasıl uçtular lan öyle? Baya komik uçtular ha.
All right, two five, it's your call. Retrieve that pilot if you can. Out.
Deadly, do you copy? What's your status? Over.
<laughs> I'm here!
Keating is K I A!
Aa, yanındaki Keating ölmüş.
Bad! I sure could use some help down here.
Tamam, geliyorum geliyorum. Hadi beyler, hadi beyler, acele.
Be advised, two five, hostiles advancing parallel southwest of your position towards the crash site.
Sen nereden çıktın lan?
We got ninety seconds, Jackson. Get the pilot. No one gets left behind.
Nereden sıkıyorlar la bana? Bir yerden bir tane kurşun yedim ama nereden yediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Gel gel gel. Gel buraya canım, kurtardım seni.
Down these corners, go!
Lieutenant Vasquez, this is Outlaw two five.
Yürüyün yürüyün. Oğlum grafikler ne böyle?
Now would be a good time to get the hell out of here.
Aşırı güzel gözüküyor. Her, her böyle anda ekran görüntüsü almak istiyorum ha. Kaçın kaçın. Tamamdır, pilotu getirdim.
Outlaw, this is Command. We have a probable nuclear threat in the capital.
Otur şuraya.
Proceed at minimum safe distance until the all clear is
İyi olacaksın, iyi olacaksın. Halen daha tarıyor ya. İşte böyle bir güçlü kadın işte. Dur, oyunuma takıldı. Nazar değdi, nazar değdi. Ozla tükürdüklerim. Kaç kişisiniz lan siz? Mal R P G'yi tutturamadı. Tuttursa var ya boku yemiştik.
Chop. Hang on. Jake, give me back time.
El bombası atayım bir tane de belki gider.
All U S forces be advised. We have a confirmed nuclear threat in the city.
Allah dur. O gitti, duydunuz mu sesi?
Test teams are on site and attempting to disarm.
Çat dedi.
I repeat, we have a confirmed nuclear...
Nükleer bomba mı? İşte o sahne. Everyone hang on. Tutamadık, tutamadık. Biz burada her ne kadar yaşasak da nükleer bombanın etkisinden sonra vefat ediyoruz maalesef. Zaten göreceksiniz o sahneyi de. Beyaz ışığa gidiyoruz. Oyun ara sahnede gereksiz yere kaydı durduruyor. Ben geri açıyorum bu arada. Orada bir beş saniyelik kesinti olabilirse o kaydı yeniden açtım. Paul Jackson ölmüş. Yani biz ölü listesindeyiz. Haydi bakalım. Şimdi Paul Jackson'ın son dakikalarını oynayacağız.
Clear. Bravo. N B zero six two six three four. Charlie. ninety degree grid. Hotel. Surface. Juliet. ninety seconds. Lima, ten degrees. Romeo, two point three centigrade.
Burada konuşmama gerek yok. Şehir yıkıldı işte nükleer bombaların etkisinden.
Be advised, nuclear detonation detected.
Biz artık son saniyelerimizi görüyoruz.
Fallout predicted within a radius of seven point four miles. Epicenter located at N B zero five eight six eight zero. Personnel within primary fallout zone are ordered to commence immediate evacuation.
Ama oyunu şöyle diyeyim, baya güzel yapmışlar. Remastered değil, remake gibi olmuş yani.
Ha, ayağa kalkabiliyorum lan.
Personnel with highly elevated levels are advised to seek medical attention at
Bu bizim askerlerin hepsi ölmüş. Ah. Kalk ayağa kalk. Aa, bizim kurtardığımız şey bu. Bizim kurtardığımız pilot. Öldü. Bu da savaşın karanlık tarafı işte. Her bomba çok kötü bir şey ya yani. İnsan evladı kullanmayacak, kullanmayacağı bir şey yani nükleer bomba. Evet. Efendim burada bölüm sonu diyelim. Bu da beyaz ışığı gördüğümüz yer artık. Evet, bir sonraki bölümde sizlerle beraber Azerbaycan'a gideceğiz efendim. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenseniz lütfen beğenmeyi ve yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.